Hey Wilson, bu gemide rehineler var, onları seni kurtarman lazım. Senden başkası kurtaramaz ha. Sana güveniyoruz. İyisin değil mi? Kanka tamam, hallederiz bu işi ya. Annem yanında bu arkadaş mı olacak? <laughs> Arkadaşlar şu anda Roblox Piggy'deyiz. Yanımda kimler var kimler? Evet, şapkalı kızlar, kırmızı kafalı kızlar. Oo, burada kızlar bayağı yoğunlukta.
Ay evet, biz de varız ya.
Anam gel.
Bıyıklı amca.
Bıyıklı amca deme. Ya
Wilson amca, Wilson.
<laughs> Wilson amca de, aferin. Şu anda kızlar, şu anda hayalet bir geminin içerisindeyiz, tamam mı? Dikkat edin, sağınıza solunuza dikkat edin. Heh.
Bıyıklı amca nereye gidiyoruz?
Ya Wilson amca diyeceksin, bıyıklı amca demeyeceksin. Amca demene gerek yok. Wilson de bana ya. Allah Allah.
Hey bıyıklı.
Hayret bir şey ya. Bak bıyıklarımı çıkaracağım şimdi ha. Heh. Kırmızı kafalı kız nereye gittin? Heh. Anam şu.
Ya abi de burada.
Ona uzak dur ondan, uzak dur ondan. Burası hayalet gemi kızlar, dikkat edin. Hayalet gemi dedim size.
Bıyıklı amca beni takip etmesene.
Ya sen beni takip et. Arkadaki şeyi görüyorsun değil mi? Ona sakın yakalanma var ya, var ya. Hayalet geminin içerisinde kaybolur gidersin. Evet.
Onun bıyığı yok.
Bıyığı yok mu? Git o zaman onun peşine takıl bakalım ne oluyor. Git lan. Git yanından. İstemiyorum seni.
Sensin lan. Ben lan değilim.
Kız anam bir tane daha geldi. Ben o zaman tek çalışıyorum. Anam buraya anahtar gerekiyor. Tamam, ben size muhatap olmuyorum artık, ben tek çalışıyorum ya. Anahtar bulun, anahtar. Anam bu da peşimde. Ulan çekil lan peşinden, çekil. Anam iki tane. Oo, burada arkadaşlar burada bir sürü birden fazla kovalayan. Bu da 3. 3 kişi birden kovalıyor ya. Kırmızı anahtar.
Ya anahtar bulamadım. Buldum elimde.
Nereye götürüyorsun kırmızı anahtar? Bak onun kapısı şurada bir yerdeydi.
Nereye götüreceğim?
Bul onu, bul onu, bul onu, çabuk çabuk.
Dur dur.
Ben aşağı iniyorum.
Ya gitme.
Ya onu ben mi göstereyim ya? Bak aha, buraya turuncu anahtar gerekiyormuş. Aha, gemicilerden birisi de burada oturuyor. Bakayım şuradan bir geçeyim. Lan bu kızlarla başım belada ya. Hayret bir şey ya.
Bıyıklı amca.
Ha, lan başlayacağım ha.
Anahtarın yerini bulamadım ya.
Anahtarın yerini bulamazsın tabii ki. Heh, turuncu anahtar buradaymış abi. Şunu alalım şöyle. Haydi bakalım. Karşımıza ne çıkacak? Arkadaşlar bu gemi hayalet bir gemi. Burada rehineler var. Onları kurtarmamız lazım ama önce şuraları açmamız gerekiyor. Evet, burayı açtım, bakalım burada ne var? Yatakhane mi? Burada anahtar var. Şunu alalım hemen. Evet, güzel bir şekilde devam ediyoruz abi. Yine her zaman olduğu gibi iş bize düştü ya. Allah olamaz. Hayır. Anam yakalandım ya. Tüh. Arkadaşlar tam her şey yolunda gidiyordu. Yakalandım ya. Tüh. Neyse tekrar şu noktadan başladım. Arkadaşlar burada ben de şey olmak istiyorum ya. Ben de Piggy olmak istiyorum. Lan bırak lan peşimi. Bana bak bana.
Gel buraya bakayım.
Gelemem oraya, şu anda işim var.
Gel bakalım yakışıklı adam, bıyıklı adam seni gel gel yakalayacağım ben.
Niye herkes bana bıyıklı adam diyor ya? Ha? Niye bana herkes öyle diyor anlamadım ya. Evet, deminki kızların hepsini yakalamışlar galiba. Hiçbirisi yok şu anda. Kapının arkasına sıkıştı bu arada. Evet, burada yeşil anahtar gerekiyor. Burada anahtar yok mu? Yok. Burada yok mu? Abi gemiden düşmeyelim şu anda var ya, çok karanlık sularda şu an seyrediyoruz. Anam bunlar burada toplantı yapıyor. Biz tekrar şuradan aşağı inelim. Abi tek kalmışım var ya, hayalet gemide tek kalmışım. Ben anam buraya tuzak kurmuş. Oo, anam takıldım tuzağa, takıldım tuzağa. İnşallah sesini duymamıştır. Oo, çok akıllı bir Piggy var demek ki burada. Evet, aşağıya su basmış arkadaşlar. Bize acilen tornavida lazım. Aşağıdaki suyu da boşaltmamız lazım. Bu gemiden nasıl kurtulacağız abi? Kurtulma daha iyi ya. Bu kadar şeyle tek başıma mı uğraşacağım?
Şimdi bakalım şu asıl Piggy ile nasıl karşılaşacağız? Bakalım, ben burayı açmıştım. Anahtarı almıştım buradan. Tekrar alalım bakalım. Yoksa bu anahtarı mı alsam? Hangisini alacağım? Evet. Mor anahtarı aldık. Bakalım onunla nereye açacağız? Kimse yok mu lan? Ya bir kişi çıksın, yardım etsin ya bir kişi, kimse. Anam olamaz. O ne lan öyle? Şapkalı bir Piggy var burada. Hemen şuradan dolaşalım, beni görmesin. Olamaz, gördü vallahi gördü. Lan lan olamaz. Elindeki anam dikenli gülle vurdu bana. Evet. <laughs> Çözemedim Wilson. Ben seni oraya niye gönderdim? Çözemedin işte. Lan bu sefer Piggy olacağım, herkesi yakalayacağım. Madem olayı çözemedim. Piggy olacağım, herkesi yakalayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi efsane Piggy oldum şu anda. Hem de robot Piggy'yim şu anda. Evet, elimde tuzaklar var. Madem kimseyi yakalayamadım, pardon, olayı çözemedim, gemiden kaçamadım, rehineleri kurtaramadım. O zaman ben de herkesi yakalarım. Ne yapayım abi ya, ne diyeyim yani ha. Evet, şu anda gemi orada.
Ay.
Kankalar.
Kaçın kaçın.
Ya kaçmayın.
Kaçın.
Kırmızı başlıklı kız.
Birisi geliyor, gözlü pörtlek, yeşil pörtlek göz geliyor. Kaçsanıza.
Kaçamazsın, kaçamazsın.
İmdat, bırak beni ne olur, bıraksana peşimi ya.
Al bakalım sen ilk.
Allah anne.
Evet, evet, ilk avım sen oldun. Haydi bakalım. Şimdi gözlerim güzel ama değil mi? Kafamda da koli bandı var ha.
Vallahi geliyor arkamızda. Kaç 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 kaç.
Evet, çok yakışıklı adammış. Şuraya bak, çok karizmatiğim. Bir o kadar da şeyim ya. Resmi takılıyorum şu an, üzerimde kravat var ya bildiğin. Lan anam. Ulan buna şey vermişler. Anam 20 saniye oynayamayacağım yerle. Olamaz. Bunu beslemişler bir şeyde. Kim yaptı lan bunu? Hanginiz yaptı?
Ben yaptım, ben yaptım.
Şimdi ben.
Beğendin mi, sana da yapayım mı?
Dur bakalım, dur dur. Senin sonun benim elimden olacak. Dur bakalım.
Ben Piggy düşmanı, beni yakalayamazsın.
Görürsem söylerim. Gel bakalım. Ulan önümden atladı.
Gördün mü nasıl atladım?
Vallahi önümden atladı. Seni yakalamazsam şunu yakalarım. Dur bakayım. Ulan bunlar harbiden pro. Arkadaşlar bunlar gerçekten proymuş ya. Bana çok yakın koşuyorlar ama yakalayamadım. Tabii kim önce
Vay yahu.
kim daha pro birazdan göreceğiz bakalım. Sen kaç kaç kaç. Son kaçan iyi mi kaçar diyorsun ha? Dur bak. Lan sen samuray mısın lan sen? Lan bu Japonca bu. Japonca konuşuyor bu. Oha, ilk defa var ya bir oyunda Japon'la karşılaşıyoruz. Dur bakayım, sen gel bakayım buraya. Anam. Senin omzunda ne var lan? Öküz var omzunda.
Öküzümü alma öküzümü. Kurbanda keseceğim onu, öküzümü.
<laughs> Öküzünde gözüm yok. Birazdan hepinizi kıttır kıttır yakalayacağım ve ışın kılıcımdan geçireceğim sizi. Dur bakalım. Bunlar deli gibi koştursun. Bunlar birazdan yorulacaklar elbet.
İmdat, İmdat.
Heh. Evet, buraya girememişler daha. Çünkü giremezler arkadaşlar. Hiçbir şey izin vermem şu anda. Evet, şuraya bir tuzak mı kursam? Evet, tuzakları da çok güzel noktalara koymam lazım ha. Dur şuraya bir saklanayım bakalım gelen olacak mı? He? Evet, bunlar pek saf direğe benzemiyor. Bunlar biraz evet pro takılıyorlar ha. O zaman biz de tuzak kurarız. Bakalım güzel noktalara tuzak kurmamız lazım abi. Evet, burada var mı? Şöyle.
Kimse var mı? Şşt. Bu deminden beni... Aa, hepsi kayıplara karıştı ha. Durun bakalım. Şuradan bir atlasam mı acaba? Aşağıda da kimse var mı? Aha, aşağıda birini gördüm. Hop atladım. Gelin lan buraya. Toplan yakalayacağım lan size. Gelin lan buraya.
Beni yakalayacakmış ha.
Anam.
Sen beni yakalayamazsın ki.
Olamaz. Olamaz olamaz olamaz. Gel bakayım buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Al işte bu.
Olmaz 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 olmaz.
Ha. İşte arkadaşlar prolardan birisini yakaladım. Şimdi diğer Japon'a geldi sıra. Japon gel bakayım gel. İyi oynuyorsun sen ama benden daha iyi olamazsın. Oo bu ne ya? Mezarlık mı burası? Ha, saklanıyor saftireye bak. Gel bakayım gel gel. Kim? Hadi göreceğiz bakalım. Gel buraya gel. Ulan ya, niye yakalayamıyorum ben? Dibindeyim şu anda, yakalayamadım hala. Vay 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 vay. Benden daha zeki zannediyorsun kendine. Haydi bakalım, sen efsane pro'yu görmemişsin. Aha burada bir kişi daha var. Ona bu ne lan? Kanatlı manatlı. Gel gel. Senin işin ya çok çabuk bitti senin işin. Yazık oldu sana ya. Oyuna girer girmez gittin ya. Şimdi lan Japon öttü. Bekle beni, geliyorum. Evet bir tek o kaldı galiba. Evet, gemiye binmelerine izin vermeyeceğim abi. Hemen şöyle bir tuzak kuralım. Çünkü buradan gemiye geçecekler sözde ama geçemeyecekler tabii ki. Evet şurada. Evet 3 tane daha tuzak kurma hakkımız var. Onları da nerelere kuralım bakalım. Lan Akishiyato Mukiyato neredesin? Akiya Mukurato. Aşağıda yok. Ne oldu? Tek mi kaldın? Koskoca mekanda tek kaldın. O yüzden korkulu rüyan olacağım senin. Bakalım. Tuzağıma düşen yok henüz. Deminden aşağıda 3 kişi aynı anda denk getirmiştim. Tekrar aşağıda olabilirler mi acaba bakayım? Göremedim. Şuradan tekrar bakalım. Aha! Gel bakalım Akirato Mukurato gel. Ana bu harbiden bunu bir türlü yakalamadım ha. Uyuz oldum buna. Acayip uyuz oldum, bunun peşine takılacağım abi. Bunu eninde sonunda kıstırmam lazım, dur. Evet. Tamam Mukiyato. Hashimoto. Dur bakayım, kapının arkasında kaldık. Ulan var ya, beni bu kadar uğraştırdın ya. Elbet tuzaklarıma takılırsın. Aha dur, bir şeyler yapıyor orada. Ha şunu uyandırmaya çalışıyor. Beni tekrar etkisiz hale getirecek ama imkanı yok. Dur bakalım dur bakalım dur bakalım. Dur. Hadi bakalım. Burada mısınız? Aha bunların sayısı artmış. İki kişi olmuşlar bunlar. Aha diğerlerini de yönlendiriyor ha. Lider olmuş ha. Çete lideri olmuş şimdi. Bakalım elimden.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Aha sayıları.
Ne yapacağız? Bu tarafa mı geçeceğiz? Ne yapacağız?
Anam birisi bana ateş etti. Olamaz. Tüh bu Akishato Mukurato'nun başının altından çıkıyor. Anam diğer merdivenden çıkıyorlar abi. Bunları hemen yakalamam lazım. Çabuk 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 çabuk. Ulan üçü birden deli gibi. Evet. Abi hala kendime gelemedim. Evet şu an zamanla yarışıyorum.
Ben yaptım. Ben yaptım. Yaşasın. Ben yaptım. Ben yaptım.
Dur bakayım yaptığın yanına kalacak mı bakalım, onu göreceğiz şimdi. Şimdi deminden neredeydiniz siz? Burada mıydınız? Ha?
Ben yaptım sana, ben yaptım.
Parti mi yapıyorsunuz lan burada? Gelin bakalım gelin. Gel gel. Önce seni mi yakalasam, ne yapsam acaba?
Hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi no.
Hacı karate mata yakala şunu. Benim peşimden geliyor ya. Gelmesene. Şş, gelmesene.
Evet. Bu arada süre benim lehime işliyor, söyleyeyim size. Al bakayım akıratı mıkıratı.
Ay şu ya.
Ho ho. Evet, liderlerini yakaladım var ya, işte bu kadar arkadaşlar. Liderlerini yakaladım, diğerleri var ya, işi bitti diğerlerin. Evet, süper oldu arkadaşlar. Harika oldu. Şimdi bakalım diğerini yakalasam mı acaba?
Anam, anam öyle. Japon'un kadar gitti.
Evet, gel bakalım buraya.
Ya, ay, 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 ay.
Ho ho. Evet arkadaşlar, süper, herkesi yakalamış olduk. Maceramızın da sonuna geldik. Süper oldu arkadaşlar, kendinize bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.